Yavaş. Avukat alır dolar, manita alır polo. Gelirim çıktı Ali. Ya bu Ali kanka çok kamil bir çocuk ya. Gerçekten. Ya seviyorum Allah'tan da, yoksa yani bu kamilliği makara bir kamillik değil yani ya. Bir güzel bir s**mesi lazım Ali'nin adam olması için. Ali sen askere altı aylık gitsene bro. Ben yerim. Dur oğlum sıra var. Ben yapabilir miyim abi? Güzel. Bu güzelliğin habercisi. Özgür kanka bir tane benim Udyr var demiştim ya, sen onun videosunu yan kanala yaptın mı kanka, Panky'nin yeni kocası diye. Adam bugün de geldi, istiyorsan üçünü aynı anda birleştir kanka. Adam bugün de geldi, s**in başı da onun muhabbetini yaparken gelip s**ti Dölgür. Üçünü birleştir bence. Bir daha s**ti. Bir daha mı s**ti? Niye oğlum büyük harflerle yazıyorsun? Yarram. Evet bir daha sikti. Adam bize E S C.
Drop'tan sonra bakabilirim abi.
Gel kanka, potu falan da yok ya.
Hı hı. Yürümeye başladım abi. Fight gelirsin.
Öldü öldü.
Aim yok. Flash atamıyorum. Ben alacağım abi.
Al abim. W'si de yok kanka biliyorsun. Nice flash bro. Classical Irelia players.
Şurada bir tur bekleyeceğim abi. Wave'e T P atarsa yine keseriz.
Tamam. Tamam kanka.
Yapacak bir şeyim yok zaten.
Atacak ya o. Atmama ihtimali yok yani.
Yani.
Babacığım. İlk sen at kanka.
Okey abi. Helal.
Harekete bakalım. Çok durdum sanki ya. Oli candır ya. Oli'yi seviyor musun sen?
Oli'ye yani seviyorum. Çok şey değil yani sevmiyorum da seviyorum da nötrüm yani. Bir şey yok abi.
Ne tür diyorsun ha bro?
Aynen.
See nerd. Aa bir daha Q atabiliyormuş lan adam bana. <gasps> Vay koyayım. Flash atmadım ben de ha. Adam zaten öldü diye. <laughs>
Bu adam gerçekte daha büyük arkadaşlar, haberiniz olsun.
Abi.
İyi yayınlar abi kalp.
Yine atabiliriz bence W'sunu kullanmasa bile ya.
Tamam.
Çankalım abi bir tur.
Al, o da altı olacak ha.
Hı hı. Direkt vursak öldürüyoruz bence.
Ben tanklayayım, flash atarım. Dur kanka. Bir şey olmaz. Gittim kanka.
Damage'im yetmedi abi. Ne oldu?
Evet. Yarın kanka Shorts'ta izleriz. Bro. Sal sal.
N T abi.
Yarın Shorts'larda izleriz kanka. Sıkıntı yok. Helal. Yarın.
Ben W atacağım sandım abi direkt.
Ama kanka W attığımı gördün ya.
O şeyde ha yok abi, ben C D'si kısa sandım o zaman, my bad oldu.
Ben ben ben, ben sen onu hani gördüğün halde şey yaptın.
Yok. <laughs> Ne sıkıntı yok abi.
Ondan öyle kolladın sandım <laughs> kanka.
<laughs> Yok abi, ben W'nin geldi sandım tekrar ya.
Her şey için teşekkürler Onur Osman Kabum lol. Sıkıntı yok kanka, atarız on beşte çıkalım.
N T denedik abi, tecrübe oldu. Bir dahakine yapmayız.
Yardıma ihtiyacım var.
Abi valla kimse yardım sana.
Viego no flash bra. Nasıl sigara içmeyeyim ki şimdi ben ya?
<laughs>
Nasıl yani sigara içmeden durayım yani, siz bana söyleyin.
Bekle, W'm üç saniye abi. Bir herifin şeyini baitleyeceğim. Bekle abi.
Tamam.
Ben alacağım, bekle. Aldım.
Tamam çık.
Flash yok. Tamam, diğer W'ye dive'leyebiliriz abi. Çok hareket yapma gerek yok.
Tamam baby tutalım.
Okay. Ben tersten gidiyorum. Sen direkt şuradan yürüsen ne oluyor abi?
Ben de kulenin oradan aynen aynen öyle yaptım kanka. Adam durup ama.
Lavuk beni keser yoksa.
Çık kanka. Yok kanka.
Abi Lavuk'u biz dive'leyemiyoruz ya. Bilmiyorum kötü mü oynuyoruz acaba? Çarımı çok güçlü.
Adam var herhalde.
İyi oynadık aslında da.
Adam dünyanın en iyi oyuncusu olabilir. Ninja tabi almış ya, piç kurusu ölmüyor kanka.
Öldüremedik lavuğu bir türlü.
Adam iyi. Adam da iyi oynuyor da.
Ninja Tabi'den dolayı ya amına kodum çok güçlü abi.
Ben, ben bence yani biz bu sefer her şeyi çok iyi yaptık yani. Adam W atmadan C C chain falan yapayım.
Her şeyi çok iyi yaptık abi zaten de. Oraya geldi.
Baksana kanka, adam adamlar beni öldürürken direkt öldürüyor. Biz adamı öldürürken adam bir saat yaşıyor ya. Baydı. G G. G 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 G. Her şey için teşekkürler kabum lol. Oğlum Irelia zengin koyayım.
Sana var mı abi?
Geliyorum, geliyorum. Dayan, dayan geldim oğlum. Geldim. Geldim, flash'ı yok onun biliyorsun.
Bana deneyecek onu, ben etmeye çalışıyorum da.
Bekle kanka. Kabum. Osman abiyi seviyorum. Kabum.
Lavuk bot olmuş.
Döl, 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 bir tur daha, bir posta daha yiyelim istiyorsan.
<laughs>
Ha? <laughs> Yani canın çektiyse bir posta daha atsın adam bize. Özgür yan kanala bir tane daha çıktı kanka. Doymadılar, üçüncü postayı istediler Irelia'dan. Başlık bu. Bende ne varsa kendime kadar var. Kim varsa geride kalan, olduğu yerde dursun, uğraşamam anla. Bu saatten sonrası yalan. Panky'den inanılmaz bir gank geldi ve kilanesine yazmayı başardı. Kabumun olmadığı yerde çok iyi oynadı. Reis geliyor ha. Onur da beş sıfır oynuyormuş ha çaktırmadan.
Enable abi.
Onur'um gördün mü bak gank nasıl atılır kankam. Özgür Panky'yi üç kere... Bu, bu, bu yan kanal ya, bu direkt yan kanal. Tam yan kanalın ağzına layık bir video bu. Helal oğlum. Onur aferin oğlum sana. Ben babayı... Abi siz baba siz kimsiniz a**ayım ya.
Herifler bir sevdi abi seni ya bayağı.
Kanka bedavaya kili var. Niye sevmesin? Yan kanal. Geçen main kanala video atıyoruz. Adam alta yazmış yan kanal, videonun yan kanaldan gelmediğini görünce ben.
<laughs>
Aa! At oğlum başlığı Irelia Viego bize grup yaptı. Fatih abi rüyamda seni gördüm biliyor musun? İnşallah iyi görmüşsündür. Hatırı sayılır diyelim abi. Of, o stun ne öyle? Takımın hatırına bu oyunu oynamamız lazım.
Alt atma kanka ya.
Hı? Oğuz'um, sen Oğuz Kan'ı tanıyor musun kanka?
Oğuzkan'ı mı tanıyorum abi?
Çok iyi bir çocuktu.
Vallahi iyi çocuk ya. Yayınlarını falan izliyorum, sarıyor be.
Bayağı iyi yayıncı bence.
Yayında bir Vigil oynamasa iyi adam da.
Gerçekten bu arada bayağı iyi oynuyor adam. Of var ya, oyun bile bana oynuyor be. Gerçekten yayıncılık olarak potansiyeli çok büyük ya Oğuz Kand'ın. Oğuz Kand'la Osman dese de ki ya abi biz e-sporu ya şu yayın işinde yükselelim. Gerçekten bambaşka bir trio oluşturup herkesin yayınlarını bir iki K izletip kendimi de yedi K izleteceğim de onlar sayesinde adamlar Da bir e-spor aşkı var. Bir oturacağız kanka, holi, holiler tarzı sürekli flex'inin koyayım bana koyayım. Shit Fest'i koyacağız kanka. iki bin on dokuz Elwind yayınları. Tam kadro o kadro yani, anladın mı? Aramızda böyle cumarlar falan sövüşmeli mövüşmeli. Ama reisler kanka beş kuruş paraya e-spor oynamaya yemin içmiş. beş kuruş için e-sporda biz maç atacağız abi falan triplerindeler. Ya sadece biraz sabır gösterme. Aha arkada Twitch piçi var lan.
Geldim abi.
Twitch o hareket ne? Çocuğu ananı bacını s**eyim seni. Ya işte Oğuz işte şö şö şöhret için benim dediğimi yapmamız lazım kanka.
Geliriz ya. Bu adam biraz korkutucu abi.
Legacy diyorsun ha. Oğuz beş ay içinde kanka min sekiz yüz bir K izleme teklifi ediyorum sana. üç ay veya. Max beş min üç ay kanka. Abi senin şöhrette ben... Ya kanka onu silmek çok kolay oğlum. Oğuz. Senin şöhrette ben bu çocuğu olarak tanınıyorum. Ya kanka Beyç'e diyeceğiz o ya baby chat'e bir iki tane galyana getiren la oğlum kesin yazmayın diyeceğiz. YouTube'da böyle ben sürekli aa Oğuz'um be vay kardeşim falan böyle, anladın mı kanka, bir iki video böyle. Ya bir daha var ya o babak Oğuz nerede, Oğuz yoksa ben yokum falan. Oradan kanka bir çıtır futbola bir kayacağız sonra Oğuz. Yayınlar iki P Talks tarzı kanka. Sonra arada böyle pasta pastadan şeyler çıkacak. Kanka geliyorum. Kabukum.
Oh.
Kabuk geliyorum kanka.
Abi hiçbir şeyim yok da giremiyorum şu an buraya.
Bu kim kanka?
Sikecekler belamı. Diego burada abi, yürüyemiyorum.
Diego'nun amına abisinin korun lan abisinin Konuş oğlum konuş. Nasıl olsa bilen de konuşuyor, bilmeyen de. Helal oğlum. Yayının son oyunun olmasının verdiği rahatlığı bilir misin? <laughs>
<laughs>
O rahatlığı bilir misin kanka sen? Hani böyle okul son ders beş dakikaya zil çalacak. Şu an on yirmi... Helal! Ya bu oyun bana onu yaptı kanka, bu oyun yani. Bu, bu oyunda iyi geçseydi o tripte olmazdım da.
Ya baba bu adam kim ya?
Geç kanka, onda hiçbir şey yok ya, öldür onu.
Ne yap?
Geliyorum. Osman trip attı ya zaten Oğuz. Osman'a diyorum fresh yapacağız mı? Yanlış Osman'a yazdım, brom yazıyor bana. Kabımın adı da Osman ya.
<laughs>
Yanlış Osman'a yazdım. Brom yazıyor bana. Özgür üçüncü kanalı aç brom, yavaştan başlıyoruz. Çay koy Özgür, başlıyoruz. Özgür şu S S D'den şeyi çıkart kanka ya. Ne oluyor oğlum sana ya? Oğlum sen kimsin a** koyduğumun çocuğu? Sen kimsin? Abisin a** korum lan. Abisin a** korum lan. Twitch burada. Twitch burada.
Twitch orada. Giriyorum ben de.
Oğlum ananı sikeyim Yone'yi.
Ah. Abi o sıkıntı bu abi.
Aa bu ne lan koyduğumun oğlu. Ha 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 ha. Bak bir anda Viego'ya flash'ım, tamam mı?
Abi çalmayı deneyecek. Şey yapmam lazım. Ananı sikim çaldı adam. Abi Viego vurman lazım.
Yo ne?
Geliyorum. Aldı ya.
Ananı s**eyim çalıyordum ha.
Ah dangalak pop ya.
Az kalsın çalıyordum ha. İsmail olduk uyanmadık kanka gördüğün gibi. Riot biliyor oğlum kimin adaletle çıktığını. Seninkisi düştü diyor. Niye ağlıyorsun? Ha? Ya beni bir de çıkar düşürse kanka Grandmaster Master yedi yüze düşürür oğlum. Yanık maili arkadaşlar Elo Boost olduğu için Master üç yüz puandan çarını Silver'a düşürmüşler. Haberiniz olsun yani.
Artık ban yiyorlar abi ya bu yapanlar falan. Abi sen öleceksin ha.
Yok be kanka, beni kim öldürebilirdi bu oyunu?
Bir arkada bir şeyler yapıyor.
Hiçbir şey yapamaz kanka o. İso Ghost'la Elo kasmaya devam kanka.
<laughs>
<laughs> İso Ghost'la Elo kasmaya <laughs> Ha? İsmail. <laughs> Fatih abi sen İsmail'i biliyor musun abi? Ghost'la Elo kasan adam. <laughs> Gece duo girdik sıfır on oynadı İsmail. E kanka sonra diyor ki işte abi diyor benim çarı Silver'a düşürdüler falan filan. Onur'um sen alt yayında mısın şu an? Sana bu son oyuna haberin olsun. Kapatacağım yani. Var mı ya da bugün yayın?
Aa, şu an ya son maçsa main hesaba geçelim abi. Yayına çıkabilirim ihtimalle.
Aynen sen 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 aynen alttan hazırla kanka, bu son yani.
Okey abi.
Yoksa sen bilerek de dive attırıp bu son oyun olsun mu istedin? Ha? Onur'un Osman'a abi deyip Oğuz'a iyi çocuk demesi hakkındaki yorumlarını alayım.
Ya yok. <laughs> Oğuz kaç yaşında ki abi ben bilmiyorum.
Oğlum Oğuz benden bir yaş küçük ayım. Ben bile abi diyorum.
Nasıl? Sen kaç yaşındasın ki abi?
Ben yirmi dört.
yirmi dört. Ha o zaman benden büyük abi. Bir dakika şey benim yok kafam karıştı. Yok abi sen şey <laughs> deyince. Bir dakika.
Panky! Afet atlar G G. G G.
Onaylama belirtisi abi işte yani. <laughs> Orada kötü çocuk desen de şey diyeceğim yani aynen öyle falan diyeceğim. Onaylama belirtisi.
Oğuz boksör kanka, aynen Fatih.
Oğuz boksör ya biliyorum. Oğuz abi.
Fatih abi geçen senin şeyi anlattım ya. Bizi eskiden T S'de darlıyordun ya abi.
Aç ya.
Ha hadi be oğlum Uğur, Oğuz. Oğlum şu bizim placement'ları oynayın mı oğlum? Yapıyordun ya abi, hatırlıyor musun eskiden? Bak Fatih abi o Siben kabuğumu arkaya koysan tek yumrukta kıçımız yıkılır.
<laughs>
<laughs> Fatih abi kanka gelip böyle sırttan gökten bam diye bir koyuyor. Oğuz, Uğur hadi be oğlum şu benim placement'ları oyn. Sen placement maçlarını biliyor musun kanka? Eskiden on tane oynanırdı.
Hala oynanıyor abi.
Eskiden on tane oynanırdı. Böyle sezon üç o yeni gelmiş falan ama koyayım.
Ha sen şey Playmos evet abi biliyorum onları evet evet.
Koyayım böyle T S'deyiz. O zaman da tabii biz genç yeteneğiz kanka. Eller yanıyor. Bir de bizim Diablo Oğuz var böyle. T R'de kimse gözümüzün içine bakamıyor, tamam mı?
<laughs>
Böyle Warmog, Trinity falan Jax oynuyorum.
Oo.
Fatih abi bir geliyor. Oğuz! Uğur! Oğlum şu bizim placement'ları oyna. Bizi küçüğüz ya, mobbing yapıyor bizi, anladın mı? Benim size yaptığım gibi. Hadi be oğlum Grandmaster yapın falan yapıyorum ya ben böyle size. O da bize küçükken öyle. Hadi be oğlum. Oynayın mı oğlum şu bizim play... Ya Uğur! Böyle bir darlıyordu, biz de çocuğuz diye bir şey diyemeyip girip oynuyorduk böyle söve söve koyayım Oğuz'la. <laughs> Sonra ben de Fatih abi gibi oldum. Fatih abiyi anlamak.
Adamlar hala burada ya çıksan kanka. Biz Baron'u verdik ya yanlışlıkla.
Aynen ya. Oynamayınca da Fatih abi trip atıyor. Tamam oğlum oynamayın mı oğlum? Ya ben sizin abiniz değil miyim? Tamam oğlum oy Ay böyle yapıyor, anladın mı o mobbingi kanka? Bir şey de diyemiyorsun şimdi, küçüğüz. Fatih abininki daha iyiymiş, seninki işkence. <laughs> Değil mi? Adam hiç yoktan on tane maç attırıp sik diye siktir edin diyordu. Bizim yüz tane maç oynuyor. <laughs> Hadi be oğlum olur.
<laughs>
Abi de Grandmaster yapma oğlum. Döldal iki yüz maç <laughs> yüzde kırk yedi win rate. Boynuz kulağa geçti Fatih.
Şu botu pushlayalım artık ya.
Ben anlamadım abi, baştan anlatır mısın? Scofield fena formda. Evet evet. Büyük formda ya. Döldal. Harbi çok formda şu aralar Döldal.
Bizim Aphelios niye Dead Dance alıyor ya?
Mal herhalde çocuk ya. Şöyle bottan beraber gitmeyelim mi ya? Döldal zaten
Şu Aphelios'un gelmesi lazım abi onun için de.
formu kanka aynen. Benle dua atmamasına borçlu yani. Dua atsak o formunun içinden geçeceğim, haberi yok. Haberi var pardon. Fatih abi hadi be oğlum. Fatih. Kim geldi?
Selamun aleyküm.
Fatih hadi be oğlum abi. Aleykümselam. Abim Kakka.
Kopardın beni.
Abi sen nasıl hatırlamazsın ya onu?
Oğlum Yone ne s**eyim, full can Renekton'a dive attı adam Fatih abi. Yone'nin ultisi yok kanka.
Hı hı. Şuraya fightlamak istiyorum da kimse yürümüyor ya.
Ben öldüm mü? Bununla fight yapın.
Abi geliyorum.
Yo, ultisi yok.
Hı hı.
Güzel. Abilerin kralı.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Sesin bir kaliteli geliyor. Ne o kulaklık?
HyperX aynı.
Aa, iyi geliyor ha. Vallahi. Peki Onur, sen Fatih abini tanıyor musun?
<clears throat> Yok abi.
Valorant Fatih'i.
Yok abi. Valorant çok takip etmiyorum.
Ya Valorant'ta götten yiyen Fatih.
Estağfurullah abi abim.
Gerçi yemediğimiz yer yok ki amına <laughs> koyayım Uğur ha. Her yerde
<laughs>
Ah.
yiyoruz.
C S'ye ne zaman dönüyoruz ya?
Valo, LoL, C S. Size çok uzak bir ihtimal ya kanka.
Ben oynuyorum bu ara geceleri. Ayık mısın?
Oğlum Bora abin de oynuyor. Girsene onunla.
S E aldık Bora abiyle ya.
<laughs> Eşya mı kaldı Uğur amına?
Başlayacağız. Süper olmayan Rior abi.
Aynen öyle. Ben bu nick'i nereden superior yaptım ya?
Anodize'inki daha klastı ya.
O benim değil ki, o arkadaşımın nick'i o.
Ha, Burak'ın nickiydi değil mi o?
Aynen Burak'ın
Burayı yenmek zor abi ya.
Oyunu kaybedeceğiz kanka sanki ha.
Aphelios'suz. Yok kaybetmeyiz abi de Aphelios'suz yenmek biraz zor burayı. D C biraz alırız belki.
<coughs> K K V L. En iyisi K K V L'ydi bu arada.
K K V L.
Aslında ultim geliyor ya, oynayabiliriz. Bir kill alırsak kazanıyoruz abi burayı. Bir kill lazım sadece bana. Ultim geri gelecek.
K K V L'li yayınlar.
Şuraya vermeyelim.
Çocuk oyunu kazanmak için neler söylüyor? Uğur hala taşakta.
Girelim.
Oğlum Irelia'nın canı gitmiyor Uğur am-
Kanka bu W niye kendine basıyorsun ya?
Durduk yere oyunu kaybettik.
Kazanırız abi hala da şu Aphelios'suz fightlarsak kaybediyoruz. Aphelios'un olması lazım.
Aphelios nerede, kime neye ölüyor be kanka?
Ben de bilmiyorum da şimdi Dead'den saldım. Şu an kazanırız.
Öyle diyorsun ha. Bana Dead Dance Uğur derlerdi eskiden.
Dead'den sonra.
Mahallede.
<laughs>
Harbi biliyorum, ölümün dansı Uğur diyorlardı bana. Fatih abim bilir kanka.
Camlı bahçede mi diyorlardı moruk?
Aynen, camlı fa camlı bahçe, camlı kahve.
Dilinle kelebek döndürüyormuşsun öyle diyorlar.
Camlı kahvede hızlı olduğumuz zamanlar vardı be abi. Dilimde kelebek döndürdüğüm zamanlar.
Yap bakayım bir kameraya, nasıl döndürüyordun dilinle kelebek?
Şimdi ama kelebeğin olması lazım abi. Bayonet Uğur derlerdi.
Ya varmış gibi bir döndür bakayım.
<laughs> Bu yayın Panky yayını kapama. Evet evet. Şimdi bu zaten Fatih abi ondan geldi. Valo gireceğiz. Oyundan sonra.
Evet Valo gireceğiz.
Alıyor mu ya? Ya.
Alıyorlar yok, almıyorlar. Bot wave sıkıntı, ben yokum kanka.
Evet geçmiş olsun G G.
Bilgim var benim neyse.
Uğur bir gün doğruları konuşacaksın, yine kimse inanmayacak biliyorsun değil mi?
Değil mi abi ya?
Hop F F attılar, yap bakayım.
Buna yok mu? Baron mu bir şey?
Aa, çok devam etmeyelim. Baron olalım ya. Şu Brand'in T P'si var. Erik var burada bak gel gibi buraya.
Bunları toplasak kanka.
Aynen. Lan base niye atıyorsun lan ya?
Ya Aphelios da
Ha şu, şu adam şu adam şu adam.
koş ona koş ona koş ona koş ona kanka. Ya yedik mi?
Ya ya tamam.
Bu adamın canı niye gitmiyor Uğur ama?
Bu kim kanka? Ya nasıl bir feedlemişlerse herifi Fatih. Görüyor musun abi?
Kimdi o ya tapta oynayan yavşak?
O tapta oynayan lavuk kimse anasını sikti oyunun.
<laughs> Onu bitti.
Oyunu mu bitirsek?
Oğlum ben intledim çok feci. Çok feci intledim. Hepiniz kesiniz umarım o adam.
Hepimizi kesti adamı.
Aa.
Hadi be.
Of çok kötü oynadım ya.
N T bro. Adamın harekete bak kanka, böyle bir şey mi var ya?
Tam intledi. Güzel.
Dalacak dalacak. Bunu yapabilir miyiz ki?
Twitch var abi, çok riskli ya, bence yapmayın.
Ben şurada saklansam falan. Renata sen nerenin malısın be oğlum? <clears throat> Çocuk sadece üç kere ölmüş, vazgeçtim. Evet adamlar aldı ha.
Yani çalmayı deneyeceğim büyük ihtimalle.
Sen onu çaldın kanka, ben sana güveniyorum.
Yetişebilirsem abi.
Ben sana güveniyorum kanka.
Brand geliyor aslında, oynayabilirim.
Panky selam. Hangi klavyeyi kullanıyorsun?
North Odin Shield kullanıyorum abi. Fight mıyız?
Bu yayında ürün yerleştiriyorum. <laughs>
Nasıl ya?
İyi, fena değil.
Ya öldürdük en azından, kötü değil abi. Viego geliyor abi. Fiji buraya Viego. Da Renata gelse keser misiniz acaba?
Yok yok hiçbir şey kesemeyiz.
Soru
Aha Aphelios geliyor, belki ona şey yaparız da. Drake'i verirsek bir daha da herhalde kazanamayız biz bu oyunu.
Hmm, gibi. River'da fightlarsak kazanırız abi oyunu ya. Şu şeye vermezsek, diğeri vermezsek şey yapıyoruz. Şu strong.
Benim çarda item yok ya.
on dakika önce ölümün dansı dedin, hala alamadın.
Vallahi yapayım.
Şuradan beraber yürümemiz lazım abi.
Geliyorum.
Şuradan gidelim direkt. Dümdüz şey yapabiliriz. Bak şu yana falan çok şey yapıyor adam, intliyor ya. Bir Taven'i alab alabiliyor öyle. Ne oluyor?
Aa, bizim çocuk öldü.
Hmm.
G G.
Vurdum bayağı bir daha.
Ya Renatam hadi be oğlum alayım ya. Bak Allah. Dom aldık çakın.
Enti.
Moruk bu adamlar güçlü ya. Renata ultisi bunları siktirmez mi ya?
Ama atamıyor ki abi adam.
Biliyor musun? Lavuklar çok yanlış yerlerde geziyor ya, bilmiyorum ya.
Atsa.
Benim çar da çok kötü karşı hiçbir şey yapamıyorum.
Atsa zaten. Neyse. You saw him, don't... Hı. Zaten ya ben benim
Hong Kong bahis çeteleri el atmış bu maça bence.
ya hiç hak edilmiş bir performans yoktu zaten benden, bir de fena makara yaptık ya. Neyse ki yan kanala gider bu ya.
<laughs>
Benden bu kadar yeter ya arkadaşlar. Size e, onuruma hostluyorum. Babum babam bole. Sizi seviyorum. Yarın da yine buradayız arkadaşlar.